Tüpgaz bayiliği anılarımı anlatan videomun ikincisini çekiyorum. Yanımdaki arkadaşların da fikirlerini alaraktan onlara da böyle ekledim. Anılarımı anlatıyorum size. Şimdi sıkı durun, kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçiyoruz. O dönemki bayisi olduğum firmanın tüpünün rengi mavi. Piyasada hakim %90 hakim olan firmanın tüpünün rengi gri, yani beyaz. Adam diyor ki kardeşim ben tüpümden vazgeçmem diyor ya. Ben diyor kendimden vazgeçerim, tüpümden vazgeçmem diyor. Ama ben ne yaptım? Buna rağmen yılmadım. O eşimle dostumla başladım. Çeşitli kampanyalar, indirimler yaptım. Hatta elemanlar tüp gaz takmaya giderken apartmana çıktığında yanında bir bayan eleman gönderdim. Çantasında ki o dönemde çantasında puding tarzı dondurmalar vardı. Onları da hediye verdim. Yani demem o ki önünüze engeller çıkabilir. Siz yılmayacaksınız, devam edeceksiniz. Öpüyorum size.